Esin Akan Tarifleri YouTube kanalından herkese merhabalar. Sunumuyla alışılmışın dışında, içindeki kakaosuyla, bıktırmayan tam kararında şerbetiyle, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır haşhaş taneleriyle herkesin beğenisini kazanacak nefis bir tatlı tarifi. İster yemek sofralarınızda, isterseniz çay saati ikramlığı olarak sunabileceğiniz servisi kolay bu gösterişli tatlının buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Tatlımızı şerbetini yapmakla başlıyoruz. Tencereye iki buçuk su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu alıp karıştıralım. Kullanmış olduğum bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Şeker eriyene kadar ara ara karıştırarak kaynamaya bırakalım. Bu şekilde kaynayıp göz göz olduktan sonra on beş dakika boyunca kaynatalım. Sonrasında içerisine bir dilim limon koyup beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Şerbet bir kenarda soğurken biz de kekini yapmaya geçebiliriz. Çırpma kabına üç adet yumurta ve yarım su bardağı toz şekeri alıp mikserle köpük köpük olup rengi beyazlaşana kadar çırpalım. Bu arada malzemelerin tamamını ayrıntısıyla açıklamalar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Evet, üzerine bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip tekrar çırpma teliyle karıştıralım. Sonrasında üzerine bir buçuk su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı ekleyelim. Homojen bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştıralım. Bu tarif klasik revani tatlısına oranla çok daha hafif, çok daha lezzetli bir tarif arkadaşlar. Israrla deneyin diyorum.
Evet, şimdi son olarak üzerine bir buçuk su bardağı irmik ilave edip şöyle bir karıştırıp hazır hale getiriyorum hamurumu. Tatlımızın hamuru artık hazır. Uygun bir fırın kabının tabanını güzelce yağlayalım. Ve tatlı hamurumuzu fırın kabına boşaltalım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yaklaşık otuz beş kırk dakika pişmeye gönderelim. Tatlımızı tamamen ılımaya bırakıyoruz. Ilıdıktan sonra dilimlemeye geçebiliriz. Ilık tatlımızın üzerine tamamen soğumuş olan şerbetin tamamını gezdirelim. Tatlımız kenarda şerbetini çekerken biz de üzeri için kullanacağımız haşhaşları genişçe bir tabağa aktaralım. Üzeri için yaklaşık bir su bardağı kadar beyaz haşhaş kullanıyoruz. Tatlımızdan bir dilim alıp tüm yüzeyini haşhaş taneleriyle kaplayalım.
Üzeri için bir poşet kakaolu krem şanti çırptım. Onunla süslüyorum. Tamamen tercihinize bağlı. Bu şekilde süslemeden de sunabilirsiniz. Gerçekten hem görünümü hem lezzeti muhteşem bir tatlı tarifi arkadaşlar. Deneyince bana hak vereceksiniz. Klasik revaniye oranla çok hafif, çok lezzetli, yedikçe yedirten bir tatlı tarifi oluyor. Tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni, beğenilerinizle bana destek olmayı unutmayın. Şöyle bir çatal alıp iç dokusunu da size göstererek veda ediyorum. Deneyecek olanların şimdiden ellerine sağlık. Birbirinden güzel tariflerde yeniden buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.